Efendim, Sefer Tası programımızda yardım faaliyetlerimize devam ediyoruz. Hane hane ziyaretlerimiz ve sizlerin destekleriyle, bağışlarıyla, yardımlarıyla kapılar aralamaya devam ediyoruz. Müdürüm, bugün şu anda mesafe olarak uzak bir mesafeye geldik. Şu an neredeyiz? Ve Mehmet abimiz zannedersem, değil mi?
Mehmet Ali. Şu anda Yaylapınar Kaş Caddesi'ndeyiz.
Mehmet Ali.
Yaylapınar Spor Salonu şu karşısı.
Hemen onun yakınındayız.
Evet, onun yakınında bir yerdeyiz. Şimdi biz Mehmet Ali abiyi nasıl bulduk? Bir arkadaş konum attı, şu adrese bir gidin diye. Biz de geldik, baktık ki burada kimse yok. Ee, tabii buralar bu şekilde e, hobi hobi bahçesi gibi yapılan bir yerler.
Parsellenmiş bahçeler var.
Biz dedik ki burası hobi bahçesi. Kapının önüne durduk. İçeriden bir e, kafa gördük. Aha dedik, oturan var. Girdik içeriye. Baktık ki içeride e, iki çocuklu bir aile.
Şimdi evi de göreceksiniz. Yani evde denmez bir oda.
Evi de göreceğiz. Evet. Evet. Yani şimdi biz e, baktık Mehmet Ali evde.
Mehmet abimizin hikayesi.
E, ilk ziyaretimizi yaptık. Şimdi ikinci ziyarete geldik. Mehmet Ali ile hasbihal ettik biraz konuşmamızda. Mehmet Ali e, evin küçük olduğundan, tabii ki küçük, yani oturulmaz bir yer. E, bu şekilde gördüğümüzde Mehmet Ali önce kendine bir iş istedi. Yani şu anda e, Mehmet Ali'nin yapabileceği önce bir iş bulacağız. Ondan sonra da Mehmet Ali'yi bak e, inan ben uzansam ayaklarım değer. Bu şekilde bir yerde iki çocukla kalıyor.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür iyiyiz abi.
Mehmet abi, şimdi tabii bahçe var. Burayı anneniz size aldı.
Evet.
Siz de ufacık bir yer ördünüz.
Evet.
Yani içeride gerçekten sadece bir oda. Kaç metrekaredir Ali abi?
Bir tane oda. Bir, işte bakacağız, beraber girip bakacağız.
Çok küçük dediğimiz hiçbir şey yok. Elektrik su var mı?
iki, dört, altı, sekiz tane uzunluğuna pirket var.
Hiçbir şey yok. Elektrik su yok.
Sadece.
yedi tane de enine var. Yani hepsi bu kadar. Yani dedim ya, ben uzansam ayaklarım değer bir baştan bir başa, öyle bir yer.
Elektrik yok. Su da yok.
Su da yok. Evet.
İşinizi bu süreçte mi kaybettiniz, önce mi kaybetmiştiniz?
Önce kaybettim ben.
Önce kaybettiniz. Zaten ayakta da platin var. Bu arada e, bir kaza mı, bir ameliyat mı?
Evet. Kaza. A- ameliyat oldum kaza geçirince.
Geçmiş olsun.
Ayakta platin var şimdi.
İmtihanlar üst üste ama Rabbim darda koymayacaktır elbet.
Üst üste.
Allah razı olsun.
Sevgili Ali Bey de bizzat bizlere eşlik ediyor. Bir eve bir bakalım Ali abi.
Buyurun içeriye bir gezelim.
Buyurun.
Şimdi burası hem yatak odası, hem mutfak, hem tuvalet, hem V C. Yani bunun hepsi burası. Yani ikinci bir odası yok. Yani bunu söylesek belki inanmaz arkadaşlar. Tamamen bak sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi pirket yanına var. sekiz pirket uzunluğuna var. Hepsi bu.
Varsın siz düşünün. Mehmet abi, mesela gönlünden ne geçiyor? Neticede insanız. Şu evimizin durumu bu. Öncelikle bir iş çağrısı yaptık.
Gel.
Yaptık değil mi müdürüm? Daha önce işle ilgili bir gelişme var mı?
Tabii tabii. Ee, İnşallah e, biz istiyoruz.
Şu an için
Tabii Mehmet Ali abinin yapabileceği bir iş, gece bekçisi gibi böyle Mehmet Ali abi yaparız değil mi? Bu şekilde bekçilik gibi bir şeyleri tabii ayağı zorlamadan, omuz yük olmadan bazı şeyleri yapabilir.
biraz da ayak zorlanmaması lazım. İnşallah. Evle ilgili aslında bir çağrı yapsak. Yani bu ev e, bu şekilde olmaz değil mi Ali abi? Nereye kadar?
Abi burada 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 bu aile oturamaz. Bunu e, abi şimdi
Nasıl bir planlama yapılabilir? Bir çağrı yapsak, bu tuğlayı da hayırseverlerimiz koysa artık bir tuğlada hayırseverlerimiz koysa abimiz için neler yapabiliriz? Bir çağrımız olsun.
daha önce daha önce biz bunu yaptık. Pirketi pirketi bir kardeşimiz verdi, ağacını bir kardeşimiz verdi, pencereleri biri verdi, ustalığını biri verdi.
Tecrübelisiniz.
Bu şekilde biz on beş günde ev yaptık. Bir haftada ev yaptık. Siz bunları biliyorsunuz.
Evet.
Yani burada hayır sahipleri Allah rızası için şunu görürlerse Mehmet Ali'nin elinden tutalım. Kendi çocuğumuz. Yani e, her şeyle oruç tutuyor.
Yani
Bak iki tane pırlanta gibi çocuğu var, eşi var.
elhamdülillah.
Ee, onun için bunu bir an önce ayağa kaldırıp evine oturtmak istiyoruz yani.